You dealing with the body of God, or you dealing with the boss?
Is there?
Burada futbolun nedenle önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Gösteri maçında olmanın rahatlığı söz konusu. Umarım oyuncular da omuzlarındaki yükün kalkmasıyla oyunun tadını çıkarmaya odaklanabilir. Farklı bir şeyler deneyebilirler. Yeniliklere açık, kendiliğinden akıp giden bir maç izleme ihtimalimiz yüksek.
Maç başladı. Alvarez, Joao Mario. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Joao Mario. Çok güzel. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. De Paul. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Geri ortaya yolladı. Önü açık. De Paul. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Taç atışı kullanılacak. Joao Mario. Joao Mario. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Alvarez. İyi okudu. Etkili bir hamle. Çeyrek saati geride bıraktık. Vieira. Ve top boşta kalıyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Porto ilk köşe vuruşunu kullanacak. Ve kafa. Kaleciden enfes müdahale. Yumruğuyla uzaklaştırıyor. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Javi Galan. Pablo Barrios. Gallagher. Javi Galan. De Paul.
Sörloth. Güzel bir müdahale. Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı. Robin Lenormand topu geri almayı başarıyor. De Paul. Sörloth. Alvarez. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Ve müdahale geliyor. De Paul istediğini yapamadı. Gallagher. Mükemmel oynadı. Alvarez. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Alvarez bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Varela. Francisco Moura. Sörloth ağır baskı meyvelerini verdi. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Etrafında kimse yok. Köşe vuruşu. Ani bir kontratak şansı. Pablo Barrios. Hakem devam diyor. Defansın arkasına değerli bir fırsat. İlerlemenin yolunu buldu. Adeta şov yapıyor. Yakınında rakip yok. Kafa deniyor. Çabasının karşılığını aldı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
De Paul kısa oynuyor. Çok yükseklerden bir kafa. Büyük hayal kırıklığına uğradı. Francisco Moura.
De Paul. Sörloth. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Pepe. Sola doğru bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerliyor. Son vuruş. Ve top kontrolden çıkıyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Başarılı hakimiyet.
Vamos ter um minuto de compensação.
Güzel okudu. Alvarez. De Paul. Alvarez. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Robin Leno. Ve ilk devre tamamlandı. Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyorduk. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
E vamos dar todas as boas-vindas aos nossos jogadores.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi. Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
İki tarafın da canla başla mücadele ettiği bir maç. Zaten istatistikler her şeyi anlatıyor. Tarafsız seyirciler için izlemesi çok keyifli bir maç olduğu kesin. Bakalım ikinci yarıda takımlar ne yapacak? Açıkçası her an her şeyin olabileceği bir karşılaşma izliyoruz.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala sıfır sıfır. İkinci kırk beş dakikaya girmiş bulunuyoruz. Maçın ilk yarısında gol yok. Alvarez, Gallagher ayak koydu. Francisco Moura. Etrafında kimse yok. Geçmeyi başardı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Tam adrese pas, ince gördü. Pablo Barrios. De Paul. Marcos Llorente. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi. Francisco Moura iyi oynadı. Alvarez. Hala sıfır sıfır. Bu maçın canlılık getirecek bir faktöre ihtiyacı olduğu kesin. Sörloth. Marcos Llorente. Sörloth. De Paul ilerlemeyi başardı. Kaleyi deniyor. Top ağlarda.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
Golo! Aos sessenta e dois minutos de jogo, o camisola número nove. Este jogo conta uma assistência de setenta e um mil quinhentos
Sonunda eşitlik bozuldu.
Epey beklediğimizi söylemek yanlış olmaz.
e cinquenta espectadores.
Şimdi zor bir karar zamanı. Hücuma devam mı, defans ağırlıklı bir futbol mu? Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Can sıkıcı bir durum.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Enfes müdahale. Çok güzel gördü. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Out. Takımın ilk değişikliği.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu.
Vamos dar lugar a uma substituição.
Hani senin tabirinle virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Substituição para o Porto. Número onze. Número nove. Número setenta e quatro. Número dezassete. Número vinte e dois. Vão dar os seus lugares a número vinte.
Marcos Llorente. Molina.
Número dezanove.
Sanusi topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Número doze. Número seis. Número oito.
Sörloth. Gallagher.
Vieira kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Sörloth. Otavio mücadeleden galip ayrılıyor. Vuruyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Etrafı dolu olsa bile denemek çok da mantıksız değildi açıkçası.
Está a acontecer uma substituição.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Robin Lenormand. Gallagher. Javi Galan. Gallagher. Alvarez. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Marcos Llorente. Molina. Ayağını uzatıyor. Sörloth. Skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Gallagher. Namaso. Fırsat yaratmayı başardı. Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Tek ihtiyaçları bir fırsat. Değerlendirebilirlerse her şey yoluna girebilir.
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Alvarez. Eustáquio topu alıyor.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Sert bir müdahale. Topa ilk kim yetişecek? Robin Lenormand alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Koke. Marcos Llorente.
Foram indicados dois minutos de compensação.
Lomar. Etrafında kimse yok. Molina alçaktan yolluyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Maç sona eriyor. Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu. Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç, takımların taraftarları içinse deyim yerindeyse kafayı yedirten bir maç oldu. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Beraberlik bu maça daha yakışan bir sonuç olabilirdi. İkinci yarıda yenen kritik gol onlara pahalıya mal oldu.
Caros espectadores, para evitarem perder de vista as vossas Crianças, por favor, mantenham contacto visual ou físico com elas durante todos os momentos.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.
You dealing with the body of course. Or you dealing with the boss?
Is there?
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Bad man, she love. Bad man, she love. Yeah. Your pussy fat inna your shorts.
Oh, you dealing with the boss?
Yeah. Make you come first, coulda never take a last. Yeah. Like a ball pump up your pussy fast. Skin out the pussy for me, fuck it. Girl, you make it cocky brad. Original girl, some of them a dinner calf, knock off.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the max.
Shen Yang. Caribbean gal, me know for tick, me know for top. Yeah. Man, I watch my body like say them I watch a match. Yeah. Anything him say them gal, I do it like it's tax. But make my own money like the girls in Booby Trap. Classy. Real bad gal, ma get nasty. I do whatever I want just because I'm bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pums and him still fall in love. Yeah. I know any anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peas, body hotter than jollof. I feel beg a taste anyway you see my pass.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max. Shake it to the max. Shake, shake it to the max. Please just rewind, let me shake it to the